Evet, ülkemiz bu hafta tekrar Kuzey Afrika'dan kaynaklanan bir sıcak hava dalgasının etkisine giriyor. Animasyonda da bunu çok iyi ve net bir şekilde görebiliyoruz. Cumartesiye doğru baktığımızda, cumartesi pazarda e, Güneydoğu'dan ve batıdan bu sahra kökenli tozların ülkemizde hava kalitesini düşüreceği ve partiküler maddeyi artıracağını söyleyebilirim.
Söyle de olmadı dersin.
Daha doğrusu hafta başından beri bir sıcak hava dalgasının ülkemiz ve Avrupa'nın büyük bir kısmı etkisi altına girdi. Bir ikinci dalga gibi düşünebiliriz. Yine etkisi altına alacak bizi bugünlerde, aslında bugünden itibaren başlamış durumda. Cumartesi pazar ise daha çok güçlenecek ve Türkiye'de özellikle Ege bölgesi, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da kırk santigrat derecenin üzerinde sıcaklıklar beklenmekte. Hatta bazı yerlerde mevsim normallerinin aşırı üstüne çıkarak rekorlar dahi kırılabilir. Mesela Antalya'nın rekoru kırk beş santigrat derece ve bu rekoru tekrar gerçekleştireceğini bekliyoruz.
Biliyor. Bununla beraber Sultan hastalığı da biliyor. Ben on dokuz yaşında çaresiz bir anne olarak depremden kurtardığımız bebeğimizi Semna'yı kapıma vermek istemiyorum.
Ee, şöyle, e, bu sıcaklık dalgası bir kere Temmuz sonuna kadar devam edecek. Bunu öngörebiliyoruz. Ağustos için söylemek için çok erken ama e, El Nino olayının devam edeceğini bildiğimiz için Ağustos'ta da mevsim normalleri ya da mevsim normallerinin üstünde sıcaklıklar bekleyebiliriz. E, bu sıcak dönem önümüzdeki yılda da devam edebilir. Bunun kışın ne yapacağı konusunda söylemekte çok erken olduğunu düşünüyorum.
Hocam son olarak şimdi
Şöyle, birçok ekosistem bir denge unsurudur. Ekosistemin dengesi bozulduğunda zincirleme olarak sorunlarla karşılaşırız. Bunlardan en önemlisi tabii ki canlı yaşamıyla ilgili insan, hayvan ve bitkiler üzerinde canlı yaşamını tehdit edeceğini düşünüyoruz.
Özellikle hassas gruplar, yaşlılar açısından günün sıcak zamanlarında dışarı çıkmaları çok tehlikeli tabii. Ama bitkiler açısından da bu kavurucu dediğimiz ekstrem sıcaklıklar su ihtiyacını artırmakta ve zeminin aşırı kuruması, birikmiş sıcaklık dediğimiz bitkinin erken olgunlaşmasına neden olacaktır. E, tabii ki bu zincirleme sorun belki de önümüzdeki zaman diliminde e, gıda güvenliğini de tehlike altına atabilir. E, diğer yanından zemin kuruyor, aşırı kuruduğu için zaten Akdeniz ekosisteminin içerisindeyiz. E, yangınlar tabii, yangın frekansının artmasını bekliyoruz. E, su varlığını çok etkileyeceğini düşünüyoruz. Çünkü kar erimeleri, kar bizim önemli bir su depomuz. Ani kar erimelerinin olacağını söyleyebiliriz. Nitekim Ağrı'da bunun yaşattığı seli gördük. Tabii ani kar erimesi beraberinde sel ve seyelan olaylarını da destekleyecektir.
Millet sahillere gitti.